Slowly kisses passing by the river.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Zula'nın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Evet, bugün on bir ay desenini inceleyeceğiz. on bir ay deseni ee, M P T yetmiş altıda var bu hesapta. Şöyle göstereyim. Üst eklentiyi ben girmeden değiştirdim. Böyleydi de ben böyle holo'yu daha çok kullanıyorum. Daha çok seviyorum. Ondan sonra bir de A W P'yi kullanacağız bugün. Duruma bağlı. İkisini de ayarlayacağız. A W P desen ön eklenti. Oo, bütün, bütün ön eklentileri de varmış. Ve altın daha iyi zaten. Üst eklenti şöyle yapsak belki hani görüş alanımızı azaltmak için, yani daha görmek için böyle yapabiliriz. Glock on sekizde ön eklentisi var. Glock on sekizde kullanacağım arada. Bakalım. Evet, maça başladık şu an. Çok rezil öldük. Adam silah mı deniyor lan? Bu arada silah susturucu deneyelim. Susturucu şey gibi, e, kuantum gibi ses getiriyor. Eldiven bu arada. Eldivene bakacağız birazdan. Çok ortalıktayız şu an.
İki kişi.
Sen bir at. O ses güzel.
Üç kişi.
Ulan beşinci kill'in sesini duyamadık ya. Şöyle göstereyim eldiveni de. Cami falan var.
İki kişi.
Allah kahretsin. Geldi.
Seri katil.
Ha, nırı nırı nırı. Güzel la sesi de. Ulan kör kurşun bir bombaya öldük ya. Karşı taraf çok mu çöp lan? Yazık lan, karşı taraf çok çöpmüş. Amacım zaten maksat burada ee, silah sesini duyurmak. Böyle olması daha iyi.
İki kişi.
Sağlam oyuncular olsa belki beş kill al beşli combo yaptırmazlar bana. O yüzden böyle olması benim için daha iyi oldu.
Üç kişi.
Kasap. Seri katil.
Hoppa. Bunlarla bir daha oynarız. Bir de şunu kullanalım arada. Bu ledrek ne ekidir beni vuruyor ya. Gel seni tabancayla vuracağım. Öldü. Tamam. İntikamımı aldım ben. Oy. Ağzıma soktu pompalıyı. Evet, son üç iki kaldı. Bir el, bir dahaki elde yarısını taarruzda, yarısını sniper'la yapacağız.
Maçı kazandın. Ket.
Evet. Bütün iyiler karşı tarafa geçmiş herhalde. Boss serseri genci de iki kişi gelmiş. elli beş altmışıncı seviye. Tabi oyun aslında seviyeye de bakmıyor. Yani doksanıncı seviye aşırı iyi oynar diye bir şey yok. Çok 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 oynadığı için aslında tecrübeli oluyor ama öyle yani.
Üç kişi.
Bunlardan ezip biteceğiz gibi geliyor ama bakalım. Yanıp sönmeseydi o da gittiydi de. Paşam ya, hep böyle geliyorlar ya. Mahvedeceğim sizi ya. Salak salak. Ha, öldü. Saklanıp silah seyrediyordur diyecektim ya. Sen önden git hacı. üç iki. Allah kahretsin. elliden sonra sniper'a geçeyim ya. Şuna bak, dörde sıfırla başladık. İyi oynar dedik. Nazar değdi. Mermi değiştirmek her zaman iyi değil.
Üç kişi. Kasap.
Şöyle dört combo, beşli combo yapalım.
Seri katil.
Al. Bıktım ya. Şöyle şeylerden, şöyle yakalanmaktan bıktım valla. Bir kişi daha vurduk mu birinci oluyormuşuz. Vuralım o zaman. Daha doğrusu ölmemekle alakalı da o.
Base'lerine girince böyle aptal gibi ölüyoruz ya. Ben de bebeğiyle gaza geldim gideyim dedim. Birim var orada. Nereden kurşun yedim lan? Başlar başlamaz on iki canımız kaldı oğlum. Bu ne ya? Herif bir kurşun vursa öldürdüydü beni. Şurada durmak çok iyi. Burada bir taktiğim olsun size. Buradan geçemez. Bak şimdi direkt. Ya çekil kızım. A W P'ye geçelim. Ah, geçemedim. elli olduğunu görmedim. Neyse hızlıca oynarım. Şöyle.
İki kişi.
Alta gitmedik iki el alttan çıkmaya başladılar bak. Heh, tamam, öldürmesi iyi oldu. on üç iki yedi. Base'lerine gitmesem on üç iki dörttü belki şu an. üçtü.
İki kişi.
Şurada durayım direkt ya.
Üç kişi.
Kafan gözüküyor oğlum. Ana! Herif soldaymış. Ben sağda diye bekliyorum. Sağa bakıyorum ya. Bu haritada sniper'la combo yapmak zor ya.
İki kişi.
Biraz şey yapalım ya. Heh. Bebe, bebenin yerini alalım. İttik yapalım.
Üç kişi.
Ben buradayım başla. Yallah. beş combo da bunda yapalım ya.
Kasap.
Çıkar oğlum kafanı bir daha.
Seri katil.
Benden kaçar mı öyle zıplıyorsun karşımda?
Seri katil.
Altılı komba geldi.
Maçı kazandın.
Güzel. Üçüncü olmuşuz. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelin. Beni beğenseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmeyi, videolarım hoşunuza gidiyorsa abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah.